Bol çiçekli günlerden merhabalar. Bugün de sizlere bu güzellikle videoma başlamak istedim. Gerçekten güzeller güzeli yaprak güzellerim. Gördüğünüz gibi gelişimleri hızlı bir şekilde devam ediyor. Şöyle sizlere göstermek istedim. Verdiğim kürlerin ne kadar işe yaradığını sizler de görün istedim. Evet, yaprak güzellerimde şöyle tomurcuklar meydana geliyor arkadaşlar. Bunlar biraz daha büyüdükten sonra kopartacağım. Çünkü gücünü tohumlara vereceği için yaprağı güçsüz kalacaktır. O yüzden ben zaten çelikten çoğalttığım için tohumlara ihtiyaç duymuyorum. Eğer sizler çoğaltmak istiyorsanız tohumlarını bırakabilirsiniz. Bu şekilde çoğaltabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu da tamamen güzelleşmeye başladı. Kendini gelişim göstermeye başladı. Yani son hızla büyümeye devam ediyor. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi bu da tavşan kulağım. Tavşan kulağım da bu şekilde yavru vermeye başladı. Bunu daha ben yeni ekmiştim. Bu şekilde çoğalıyor ve büyümeye, son hızla büyümeye devam ediyor. Verdiğim kürler sayesinde gelişimi çok da güzel ilerliyor. Evet, bunlar da kalonşalarım. Gerçekten büyümeye tam gaz devam ediyor diyebilirim. Gelişimleri çok çok güzel oldu. Yaprakları iyice coştu arkadaşlar. Bu şekilde tomurcuk vermeye de hazırlanıyor. Harika ötesi bir bitki bu arkadaşlar. Şöyle leş kaktüsüm de açtı sevgili takipçilerim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çiçek. Harika ötesi bir çiçek. Yani kaktüsü gören bir şeye benzetmez ama çiçeği açtıktan sonra o kadar güzel, o kadar güzel ki harika bir bitki. Bir önceki videomda kış bakımını anlattım. Oradan bakıp seyredebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim asıl konumuza arkadaşlar. Bu bitkilerimizi böceklerden, haşerelerden, unlu bitlerden nasıl koruruz, ne vitamin veririz? Bunun hakkında sizlere bir kür hazırlayacağım. Sizler de evinizde mutlaka yapın. Çiçeklerinize verin ki hastalanmadan bakımlarını yapalım. Hastalanmalarını engelleyelim. Tabi hastalanacak olurlarsa hani engelleyemeyiz. Ne kadar ne yapsak engelleyemeyiz ama biz tedbirimizi alalım. Gerisi Allah'tan diye bir söz var arkadaşlar. Verdiğim kürlerin etkisi gördüğünüz gibi katmer katmer açmaya, yaprak çıkartmaya devam ediyor. Şöyle göstermek istedim arkadaşlar.
Şimdi ne hazırlayacağız? Ona gelelim. Evet sevgili takipçilerim, bu odun külü, normal yanmış odunun külü. Şöyle göstermek istiyorum. Odun külü ne işe yarar? Odun külü bitkilerin büyümesi için gereken bütün vitaminleri içerir. Kül topraktaki P H seviyesini yükselterek alkali yapar. Böceklere karşı çok iyi doğal bir ilaçtır. Bitkiler için önemli olan fosforun, minerallerin, magnezyum, kalsiyum ve potasyum, demir, kükürt, sodyum, çinko, bakır, klor gibi bazı elementleri bünyesinde bulundurur. Gerçekten o kadar faydalı, o kadar faydalı ki sevgili çiçeksever takipçilerim. Sizler de mutlaka odun külü kürünü evinizde yapın. Kül kuvvetli alkalik özelliği gösterir. Asidik karakter gösteren toprakların iyileşmesinde de yardımcı olur. Odun külü toprağa çok iyi çözündüğünden asitliğin giderilmesinde çok hızlı olur. Yani asitli toprakları yatıştırmanın en güzel yolu odun külüdür sevgili takipçilerim. Eğer bahçenizde salyangoz var ise bitkilerin etrafına şöyle arkadaşlar, köküne değil, hani kök kısmına yakın yapraklarına değil, toprağın böyle çevresine odun külünden bu şekilde çileyebiliriz. Bahçenizdeki ağaçların kenarlarına da çileyin arkadaşlar. Bu şekilde salyangoz, böcek, unlu bit, sineklenmesine gerçekten kesin bir çözüm sağlar. Şimdi bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Benim çiçeklerim biraz fazlaca olduğu için hazırlayacağım ölçü fazla olacak. Sizler bitkinizin çoğunluğuna göre, hani evinizde ne kadar bitki var, neler var ona göre ayarlayabilirsiniz ölçünüzü. Evet, ben şöyle bir evimde bulunan kova yardımıyla külümü ıslatacağım arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi çiçeklerim benim bayağı bir fazla. O yüzden bu şekilde şöyle büyük bir kaşıkla dört beş yemek kaşığı külümü bu şekilde koyuyorum. Ben bu külü sobamın yanan odun külünden eleyip koymuştum. Gördüğünüz gibi hiçbir pürüzü de yok. Gayet normal. Sizler tabii doğadan bulacaksanız eleyip kullanabilirsiniz. Veya direkt çiçeklerinizin dibine, dediğim gibi köklerine böyle değdirmeden koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Eğer hani kül nereden bulabilirim, nasıl elde edebilirim derseniz de mahallenizde, yörenizdeki fırınlardan istediğiniz takdirde size bu külü veriyorlar. Yaktığınız mangallardaki odun kömürünün küllerini biriktirebilirsiniz. Soba yakıyorsanız bu benim gibi, ben evimde soba yakıyorum. O yüzden bu şekilde küllerini ayırıyorum arkadaşlar. Biriktirip çiçeklerime, bahçeme kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar yeterince külümü koydum ve suyla karıştırıyorum. Kovamın bu şekilde yarısına kadar su karıştıracağım. Evet sevgili çiçek sever takipçilerim, bu şekilde odun külünü koydum. Kovamı yarısından biraz fazlaca koydum suyunu. Gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyorum. Bu şekilde suya tamamen vitaminlerinin faydasının geçmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bu suyumuzun durulmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben böyle yeni koyduğum için ara ara karıştıracağım. Daha sonra küller tamamen dibine çöktüğü takdirde çiçeklerimize uygulamaya başlayacağız. Evet. Şöyle bir iki saat beklemek istiyorum. Dibine çöktüğü zaman tekrardan görüşürüz. Evet sevgili çiçek sever takipçilerim. Gördüğünüz gibi benim suyum bayağıca duruldu. Şöyle bir cezve yardımıyla duru sudan bu şekilde alıp çiçeklerimin bütün hepsinin dibine gelecek şekilde hepsini sulayacağız. Yapraklarına değdirmemeye çalışın. Bu şekilde diplerine verelim arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı, böceklerden, sineklerden, mantarlardan bu şekilde uzak kalmasını sağlayacak. Şöyle hatta bütün bütün çiçeklerimi de bu şekilde vereceğim arkadaşlar. Böceklenmemesi için çiçeklerimizin ön önlem almak gerekiyor bu şekilde.
Evet, şimdi yaprak güzellerime de vermek istiyorum. Evet, diplerine gelecek şekilde hemen hemen hepsine yavaş yavaş bu kürümüzü ikram edelim. Yeni ektiğim yaprak güzelime de vermek istiyorum. Bu da gördüğünüz gibi gelişimini hızla devam ettiriyor. Bütün hepsine ikram edeceğim. Arberyum arkadaşlar, bu da arberyumuma da vermek istiyorum. Arberyum nasıl çoğalır? Onun hakkında da size nasıl dikilir, ne zaman dikilir bilgi vereceğim. Daha önce de videosunu çekmiştim. Hangi toprağı sever, hangi hava şartlarını sever ve yeniden sizlere bunun hakkında bilgiler vereceğim. Evet arkadaşlar, kaktüsümü göstermek istiyorum. Geçen e, en son yaptığım kürden sonra çiçek açmak için kendini hazırladı. Düşünün, yaz bitti, kışa doğru yaklaştığımız bu sürede çiçek açmak için kendini hazırlıyor. Ve sardunyam arkadaşlar, şöyle sardunyamı da göstermek istiyorum. Tomurcuklanmaya başladı. Gerçekten çok güzel bir kür hazırlamıştım geçen seferde. Ben size daha önce de demiştim. Benim çektiğim, yaptığım kürleri, videosunu yayınladığım kürlerden memnun, böyle memnun kalmazsam sizlere de yayınlamam diye. Gerçekten bakın arkadaşlar, bu bitkim de hem buradan kök çıkarttı, hem buradan filiz vermeye başladı. Yani yaptığım kürlerin ne kadar faydalı olduğunu siz sevgili takipçilerim önceki videolarımdan da bakarak görebilirsiniz. Evet, ben şimdi bütün küllü suyumu çiçeklerime ikram etmeye devam edeyim. Evet, dediğim gibi külde arkadaşlar fosforun, mineraller, magnezyum, kalsiyum, potasyum, demir, kükürt, sodyum, çinko, bakır, klor gibi bazı elementlerin hepsi külün içerisinde var. Yani bitkilerin büyümesi için gereken her türlü vitamin yanmış odun külünde var. Sizler de mutlaka bu kürü yapın derim. Tavsiye ederim. Bugünlük de videom bu kadar sevgili çiçek sever takipçilerim. Yeni videolarımda, yeni kürlerde, yeni çiçek bakımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, çiçekle kalın ve benimle kalın diyorum. İyi günler diliyorum.